Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün Aris Ezgi Doğan Çukurambar Şubesi'ndeyiz ve sevgili yöneticimiz Hazal Hanım'la birlikteyiz. Bugün danışanlarımız tarafından çokça tercih edilen bir protokolden bahsedeceğiz. Çatlak protokolü, diğer adıyla steroid çatlak protokolü. Bilmeyen danışanlarımız için bu protokolden biraz bahsetmenizi rica edeceğiz.
Tabii ki. Steroid çatlak protokolü, oluşum sebebi ne olursa olsun var olan tüm çatlakları yok etmekteki en etkili çözümdür.
Bilmeyen danışanlarımız için yine ya da danışan adaylarımız için bu uygulamanın nasıl yapıldığından da biraz bahsetmenizi rica edeceğiz.
Tabii ki. Hamilelik, hızlı kilo alıp verme ya da kullanılan ilaçların yan etkisiyle meydana gelen doku yırtılmaları üzerinde tek tek işlem yapılarak uygulanan bir işlemdir. Bu işlem sayesinde hem cildiniz toparlanma, sarkmalarınızın giderilmesi ve pürüzsüz bir cilt elde ediyoruz.
Çatlakları giderebileceğini söyleyen pek çok ürün görüyoruz piyasada. Aynı zamanda pek çok protokol de yayınlanıyor. Kimi zaman reklamlarda da görüyoruz. Fakat steroid çatlak protokolü kalıcı bir çözüm müdür diye size sormak istedik.
Kesinlikle kalıcı bir çözümdür. Çünkü hem kolajen desteğini uyarıyorum ben orada hem de hücreleri yeniliyorum. Bu yüzden uygulanan bölgede herhangi bir tekrarlama yapmayacağı için kalıcılığı da kesin ve nettir.
Son sorumuzu soralım. Herhangi bir zararı var mıdır?
Vücutta herhangi bir şekilde organı görmediği için hamileler dışında tüm cilt tipleri mevsim fark etmeksizin yaz kış uygulama yaptırabilir, hiçbir zarar da yoktur.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.